Hazır mıyız?
Bilmiyorum hazır mıyız ya? Hazırız inşallah.
Hadi bakalım, hayırlısı.
Güzel oldu mu?
Bence sağlam oldu.
Hande'nin şimdi ayağına poşet bağlayacağız. Poşetle gidecek. <laughs>
Ya Emre, sinir etme beni. Durumu anlatıyorum. Hava yağmurlu, bizim ayaklara bak. Bizim motorculuğumuza şey yani.
Arkadaşlar biz ıslandık epey ve o yüzden ne yaptık?
Bize müstahak.
Üstümüzü değiştirdik.
Ben üstümü değiştim. Dinlenme tesisi tuvaletinde. Burayı lezzet durağı olarak önerebilirim.
Ve sonra 4 tane simit yedik.
Yani gerçekten aşırı iyi.
Simitçi kafe mi?
Yediğim en iyisi.
Bir mola daha vermek durumunda kaldık.
5 dakika sonra.
Nasıl gidiyor?
Zaman gidiyor da yol gitmiyor yani. İlerleyemiyoruz. Sırayla yok muydu ya şimdi bu ne?
Çok kolay olmayan, çok zorlu bir yolculuk oldu ama kaldığımız otel böyle. Bence çok çok güzel bir otel.
Gün batımı çok güzel. Ya bir 5 dakika biz yürürken yağma be. Bir 5 dakika kuru kalalım be.
Peki gün batımının güzelliğinin Hande'ye benzemesi.
Dümenci.
<laughs>
Köpek geliyor.
Çok güzel. Sahipli ama.
Ay ayağı topallıyor. Sahipli değil bence. Ya çok tatlısınız.
Hande Hanım telefonunu unuttuğu için onu bekliyoruz. Koş kızım, dondum ya. Koş koş koş. Çıkıp alışveriş falan yaptık.
Yemek yiyecek hiçbir yer yok, kapalı her yer.
O yüzden böyle
Marketten yiyecek bir şeyler aldık.
noodle yiyeceğiz akşam. Ama burası böyle çok acayip hissettiriyor bana.
Terk edilmiş hayalet kasaba gibi ama bir yandan da romantik yani denizden dolayı.
Evet.
Değişik.
Dalga sesi geliyordur büyük ihtimalle şimdi. Çok çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Öncelikle otelin manzarasını gösterelim. Bence çok çok güzel bir manzara. Ve otelden ayrılacağız ama öncesinde kahvaltı yapacağız.
Tam şey ya, inzivaya çekilmek sahil kasabası. Gece biraz hayalet kasaba gibiydi ama şu an çok güzel.
Efendim afiyet olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Kahve kokusu hakkında yorum.
Çok güzel. Otelden çıkıyoruz şimdi, kahvaltımızı yaptık. Emre motora eşyaları bağlıyor. Bir de burada bizim bir yardımcımız var. Otel odasından buraya geldi bizimle. Değil mi anneciğim? Burada Emre'yi izliyor şu an. Çok da konuşkan kendisi.
Nasıl olsun?
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Çıktıktan 3 dakika sonra eşyalarımız düşüyordu. Yine başka bir köpek arkadaşımız var burada. Bizi kontrole geldi.
Anxiety, filling up every space, no privacy. Inside of me, it can build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuff under the rug, all my problems that I shove.
Hakan gidiyorum bunun yanına.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.
Burada Fenerli olmayan var mı?
Ben Galatasaraylıyım. Benim adım İbrahim.
Abi ben de Galatasaraylıyım. Üçümüz de Galatasaraylıyız. İbrahim
Oğlum olmadı. Bu şimdi olmadı ha.
Yapma.
Çocuklar doğru tarafta bence, üzülmemeleri adına.
Abi kokuyor.
Bir saatlik yolda üçüncü molamız.
Güzel duruyor bu arada.
Merhaba. Bu tatlının olayı ne oluyor peki?
Yani ana maddesi peynir, irmik.
Çekebilir miyim burada sizi?
Çekebilirsiniz. Ana maddesi peynir, irmik, yumurta sarısı ve şeker. Normalde bu şekilde de yenilebilir ama sade dondurmayla muhteşem ikili olur.
Hadi yorum.
Bana hitap etmiyor.
To focus good enough, nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Nasıl?
Çok tatlı, çok huzurlu. Ve kenarda olması, arkada olması da çok iyi. İzole. Yazayım kadına ki.
Güzel.
Baksana bakayım yazar.
Çok güzel. İçin bir şeyler alacağız. Bebe, nasılsın?
İyiyim ya. Yorgunum ama iyi. Şu an çok iyi geldi burası. Şu denizin durgunluğu huzur geldi.
Oo, çok güzel kokuyor. Ben de şarap açacağım şimdi.
Nereden gelmiş? Selam. Ben tabakları alabilir miyim? Makarna çünkü.
Çok böyle asitik olmayan güzel bir kokusu var. Kameraya söyledim aşk. Ama süper diye onaylaman beni mutlu etti.
Ne bileyim nereye söyleyeyim. Unutmuştum.
Makarna mükemmel kokuyor.
Güzellik. Ne güzel büyütmüşsün çocuklarını. Çok tatlılar, çok. Yiyeceğim onları şimdi. Popolarından ısıracağım. Bak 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 kardeş de burada bak. Çok güzel oynuyorlar atlaya atlaya.
Ah bebe tatlı keyifleri. Neyse baksana.
Sen de mi oynayacaksın? Şimdi öpsün götünü, öpsün. Şunu şunu götünü, şunu yiyin şunu götünü. Hadi.
Selamlar. Uyandık. Hani çok güzel kahve yapmış. Böyle kahve içiyoruz. Çok keyifli bir yerdeyiz. Evet, takılma.
Elimle açıyorum arkadaşlar.
Bana da ekmek yapmıştı tavlarken. O günden sonra ama o gün <laughs> normal mayalı ekmekti. Pizza da yapmıştın iki kere.
<laughs> Yine risk kandırdım seni.
Hep karbonhidrata sallanmış.
<laughs> Ekmek yaptık kendimize. Bu bizim için bence biraz abartı şov bir hareket. Özellikle böyle bir tatilde. Hande'nin patatesi yaptığı süslemeler. Menemen var ya. Hande Hanım elinize sağlık.
Senin eline sağlık. Afiyet olsun.
Düğünlerde şey oluyor ya böyle. Kamera gelince hemen böyle.
<laughs> Yemeğe yakalanalım.
Şöyle.
Ya da bir sırıtma.
Çok güzel olmuş. Benim annem yapar bunu. Annem yaptığı gibi olmuş.
Afiyet olsun. Eline sağlık. Daha doğrusu. Merhaba. Güzel gözlerine bakın şunun. Mavi sarı. Oy. Sırıtma. Gel gözlerini göster gel. Çok güzel bir kedi bu. Bak bak bak. Pis, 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 bak. Güzellik. Su içmeye mi getirdin onları da buraya? Yerim ben seni. Çok tatlı doğurmuşsun. Evet. Çok tatlısınız. Çok güzel doğurmuşsun. Korkmayın korkmayın. Ay. Çok tatlısın. Evet. Çok güzel anne. İstiyorum. Sonra yemek veriyorlar. Biraz kendimi sevdiriyorum. Denize girmiyorum. Çok sevmiyorum. İspenleri falan kullanamıyorum. Kirli olduğum için.
Güzel yolculuğu bitirecek olmanın vermiş olduğu üzgünlük var bende. Ne kadar çok keyifli bir yolculuk geçti her şeyle. Ama işte her şeyin sonu olduğu gibi bunun da bir sonu var. Burası böyle dinlendiğimiz, çok böyle huzur bulduğumuz bir yer oldu bizim için. Ve şimdi gitme vakti geldi. İşte kahvaltı yapacağız. Ardından eşyaları toplayıp çıkıp gidiyoruz. Şu an böyle çok mutsuz ama mesela Bozcaada'ya vardığımızda ya da yolda olduğumuzda da aşırı mutlu olacağız. Çünkü yolda olmak da bize çok keyifli gelecek. Bize eşlik ediyor.
Gel feribota bineceğiz gel.
Abi, lan abiciğim.
Saçım ne durumda?
İyi, bayağı
Şimdi yukarı çıkalım. Arkadaşlar feribota yetiştik ya. Sen yetişmeyi bekliyor muydun sen?
Burası daha sıcak bu arada Assos'tan.
Evet.
Tam yazlık.
Çok güzel bir havası var.
Ben de şu an yağmurluk falan var.
Böyle tam böyle geçen yıl gelmiştik ve o zaman karavanlıydık. Ve şimdi bunun aynısını motorla gerçekleştiriyoruz. Güzel.
Hava çok güzel burada ya. Assos daha soğuktu. Burası sıcacık. İnsanlar böyle bikini falan dolaşıyor. Şu an tam yaz modu. Hemen.
Ben çok dağıldım bu arada. Ve size manzarayı göstereceğim. Burada böyle direkt motoru görebiliyorum. Aynı zamanda bu sokağa bakıyor. Çok tatlı bir sokak burası. Hem de bütün valizi yerleştirecekmiş sağ olsun. Eline sağlık annenin.
Hayır.
Yine orada duruyorsun kral. Oraya seni koyduysak bir sebebi var. Geçen kahve içtiğimiz ve aşırı beğendiğimiz bir mekan vardı. Şimdi tekrardan buraya geldik ve burada yine tekrardan güzel bir latte içeceğiz. Uzaktan çalışıyorduk ve bu kafede çalışmıştık. Hani işler falan da yoğundu. Bir yandan kahve içmiştik falan. O yüzden biz de buranın çok çok böyle güzel böyle pozitif bir enerjisi var. İşte bu akşam olmasa bile yarın akşam mutlaka rakıya gideriz. Oranın da öyle. O yüzden heyecanlı, keyifli olacak bu tatil.
Mod değişimi oldu Assos'tan sonra. Orada evdeydik ve hava serin sabah. Polarla falan oturuyorduk. Buraya geldik, sıcak bikini falan giydik. Şu an ben çok pozitif hissediyorum.
Bikini giydik.
Sen de mayo giydin. Sabah eşofman vardı. Çok güzel.
Fıstıklı koko. Ben bu arada koko çok seviyorum ama fıstıklı ilk defa yiyeceğim.
Ben de tadına bakabilir miyim?
Yok, ben kendime kadar. Sen neler aldın?
İkisi de bademli, biri sakızlı bademli ada kurabiyesi. Diğeri tereyağlı başka bir kurabiye. Yani yine badem kurabiyesi.
Afiyet olsun.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Bakın bu dükkana uğrayacaktım.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it
Girit ezme, bomba, bunun altı köz patlıcandır. Üstünde de kavrulmuş kabak çekirdeğini badem var. Közber, Yunan cacığı, deniz bölgesi, pancar, paçanga böreği, şakşuka, ahtapot ızgara, dil balığı sarma, levrek marin fesleğenli, kalamar tava,
Afiyet olsun. Şu an böyle gerçekten bomboş her yer. Ama bu boşluk bana kötü hissettirmedi.
Bana da huzurlu hissettim.
Mesela eski Foça'da falan da biz kışın gitmiştik ya. Mesela orası bana çok huzurlu hissettirmişti. Ne buldun? Salahne'de keyifli vakit geçirdikten sonra şimdi bir şeyler yemek için şehir merkezine doğru gidiyoruz. Burası çok yakın bu merkezin olduğu yere. Takılmak için de çok keyifli bir yer. Hani kesinlikle tavsiye ederim. Bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler atıştıracağız. Her ne kadar çok böyle sağlam bir kahvaltı yapmış olsak da. Ardından da tekrar işte bir dışarı çıkarız. Belki bu sefer motorla dolaşırız tekrar buraya gelmekten ziyade. Karar veremedik. Bir şeyler yiyeceğiz şimdi. Tek plan o. Ben kendime bir tane acı badem kurabiyesi aldım.
Ben de kavala kurabiyesi ve badem ezmeli bir şey vardı. Onu aldım.
Terasa çıktık. Terasta biraz keyif yapıyoruz. Hande bir tabak olsa kesinlikle bu tabak olurdu. Afiyet olsun.
Bence de.
Ben de seninle istemsizce aynı hareketi yapıyorum.
Günaydın. Saat çok çok erken ve ben sabah yürüyüşüne çıkmaya karar verdim. Sokaklarda çok az kişi var ve yürümek keyifli. Ne oldu? Ne, gel yüzünü göreyim ya. <laughs> Ne yapayım? Adada birçok bu tarz sergi kurulmuş. Onlardan birini görüyorsunuz.
Biz geçen sene de bu yol üzerinden buraya kamp yapmaya gelmiştik. Çok duygulandım ya.
Burada tam şu çöplüğün önünde şuraya park etmiştik. Olduğu yerde.
Aynen şu arka tarafa ve orada yabancı bir tane çift gelmiş, onlar da karavanla falan. O zaman çok güzeldi.
Burada 2-3 tane daha sadece karavancılar vardı. Çok güzeldi.
Ve şu an kimse yok burada. Şu üst taraf yanmış, ona biraz üzüldüm. Burada kumru yemek için bir tane mekana geldim ben. Hande de vejetaryen olduğu için kendine farklı bir mekan bakıyor şimdi. 180 lira bu. Ve adanın fiyatına göre çok çok uygun ve gerçekten çok güzel duruyor. Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim. Acıkmışım.
Yel değirmenlerinin olduğu yere bir akşamla gidelim dedik ve manzara bu şekilde. Çok etkileyici, çok güzel bir manzara var burada. Bu güzel adaya veda ediyoruz. Feribota bindik. Oldukça keyifli, güzel bir tatil oldu bizim için. Ağlama ya.
Pozdrowienia z Polski. Hello from a Polish motorcyclist seeing Turkey for the first time. Amazing country and amazing people with big open hearts. I love the country and I want to come back to see everything like the Trojan horse. Thank you.
Thank you too. <laughs> Biraz da turistik hizmet. Hande bir inanılmaz bir Airbnb bulmuş ve ev bu. Şimdi eve giriş yaptık. Kaldığımız ev inanılmaz iyi ya. Hande sen ne yaptın? Ve 2,5'a falan bulduk. 2,5 bile değil hatta. Aslında o kadar aç değilim ama ne bileyim yemek istedim. Nasıl etkileyici mi?
Evet, çok değişik.
Kahve içmek çok çok keyifliydi. Kendimize geldik resmen. Şimdi Gergedan'da bir tane mekan var burada işte tavsiye edilen. Oraya doğru gidiyoruz. Rooftop'ta takılacağız.
Kafam nasıl?
Çakır keyfim bir tık üstü. Biliyorsun benim daha hayret yok.
Mekandan çıkış yaptık. Eve doğru yürüyoruz. Biraz kafamız çok az çakır keyif, çok az ama.
Hayvanlar bana hiçbir şey yapamaz. Bunu unutma.
Niye?
Çünkü ben iyi bir insanım.
Airbnb'den çıkış yaptık. İşte motorun üstünde bütün eşyaları bıraktık. Umarım bir şey olmaz. Şimdi güzel bir yere kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Gün çok güzel başladı. Bakalım nasıl ilerleyecek. Nereye? Nereye gidiyorsun? Tamam. Ne yapacağım? Mecbur. İlk başta Bigalı Köyü'ne gideceğiz. Bigalı Köyü'nden de Conkbayırı'na gideceğiz. Anadolu'nun temellerini göstereceğim sana.
Ben 18 Mart doğumluyum.
Böyle normalde tatili bittiğinde çok buruk hissedilmesi çok çok normal. Ama ben sanki böyle buruktan biraz daha fazlasını hissediyor gibiyim bir yandan da. İşte önceden çok fazla tatil yaptım. Böyle tek başıma rotalara falan da çıktım. Karavanla gittik. Ama sanki bunun böyle damakta bıraktığı tat çok daha farklı oldu. Garip hissediyorum.
Keyifli.
Oldukça keyifliydi. Aslında çok duygusaldı ya. Yani böyle onlara saygı duyulup onlara düşman gibi değil de gerçekten böyle bir şey yapmak çok özel bir şey. Yolu yarıladık diyebiliriz şu an Marmara Ereğlisi'ndeyiz. Marmara konuşamıyorum, çok kötüyüz.
Bu arada bence Marmara Ereğlisi çok uzun bir isim. Çok boş vaktim olduğu için bir süre 20 dakikada düşündüm.
Çok kötüyüm ya.
Ben de çok kötüyüm. Her yerim tutuldu.
Başım vallahi gücüm yetmiyor şu an. Ben çok çok kötüyüm.
Kalsın bunlar biraz. Zaten kirli kıyafet dolu. Biri çalarsa geri getirir.
Sen de biz bir süre böyle hıçkırık sesi geliyordu, ağlama falan. Sen ağladın mı arkada?
<laughs> İçime içime ağladım ses. Ve eve giriş. Karan burada hissetti, bizi bekliyor. Evet geldik. Oy. Oy. Şunu durdurayım. Oy.
Prensesim. Neredesin ya?
En çok sen ilgi gördün. Kerem çok bozuluyorum ya. Bu gerçekten merak ettiğin yer bu paçanın içi mi?
Ne oldu, musun?